Ben utanılacak bir şey yapmamışım ki başıma eğiyorsunuz yani.
Neden gözaltındasınız?
Ben utanılacak bir şey yapmadım ki başıma eğeyim.
Adana'da bugüne kadar böyle bir firari yakalanmadı. Sosyal medyada Ali Demir Evrensel adıyla binlere hitap eden, kitaplar yazıp konferanslar düzenleyen işte o ünlü fenomen meğer iki ayrı kasten öldürmeden toplam 38 yıl 7 ay 12 gün cezası bulunan firari çıktı. Seyhan Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri Türkiye'nin belki de son yıllardaki en ilginç kimlik maskesini düşürdü. İmza günlerinde fotoğraf çektiren firari saklandığı evde Seyhan polisinin kusursuz operasyonuyla nefes bile almadan yakalandı.
Yani 6 kitap yazmışız, orada duruyor. 1000 taneye yakın video var. Daha fazla belki YouTube'da 1000 tane video var.
Adınız cinayette geçiyor, doğru mu?
Ben utanılacak hiçbir şey yapmamışım. Utanacak olanlar başına eğer ama
Cinayete karıştınız mı?
yapmamışım. Ben o yüzden de
Cinayete karıştınız mı?
Bunlar hep iftira olan şeyler. İftira.
Kim iftira atıyor size?
Hakikat yoluna girdiğimiz için bu tür iftiralar olacaktır. Biz Rabbimize tevekkül etmişiz.
Hakikat yolu nedir?
Sorun değil.